İkinci Bölüm. Tarih iki Haziran iki bin on iki. Türkiye Euro iki bin on iki playofflarında Hırvatistan'a elenmiş, iki bin on dört Dünya Kupası elemeleri için hazırlık yapmaktaydı. Portekiz'le, üstelik altmış bin Portekizli taraftar önünde karşılaşan millilerimiz unutulmaz bir galibiyete imza atacaklardı.
Müthiş bir seyirci önünde oynayacağımızı tekrar edelim. Cristiano Ronaldo, Almeida ceza sahasında. Almeida orta yaptı. Almeida'nın vuruşu dışarıya gidiyor Ronaldo'nun ortasında. Ronaldo geliyor. Volkan, bravo Volkan. Volkan Demirel müthiş uzanıyor.
Moutinho yaptı ortasını. Pepe kafa vuruşu, ters top direkten döndü.
Hamit geldi. Hamit vurdu. Direkten döndü top. Hamit şut değil bir bazuka gönderdi adeta ama direği geçemedik. Sercan ceza sahasında bıraktı, ana gol! Umut! Umut! Umut Bulut atıyor golü değerli seyirciler. otuz beşinci dakika, yıllarca bekledik bu golü, yıllarca. bin dokuz yüz altmış beşte kaydetmiştik son golümüzü Portekiz önünde. Umut golü attı. Bir özel maç belki de ama milli takım bir sıfır önde Lizbon'da. Moutinho müthiş geçiyor. Ronaldo. Ronaldo, Volkan'ın müdahalesi var ve korner. Kısa kaldı, Umut'un baskısı var. Burak destek veriyor. Şimdi Umut Bulut. Vur Umut! Umut! Umut Bulut! Umut Bulut! Bir daha atıyor Umut Bulut. Umut Bulut'un gecesi bu gece elli ikinci dakika. Portekiz sıfır, Türkiye iki değerli seyirciler.
Ön alandaki baskımız sonuç getirdi. Burak pasını verdi. Umut Trabzonspor'da bu ikili bunu defalarca yapmıştı. Bu kez milli takımda gerçekleştiriyorlar. Umut'un golü. Ronaldo çapraz pozisyon, yerden bir şut ve top ağlarda. Nani farkı bire indiriyor. elli yedinci dakikada Portekiz'in golü geliyor. Nani ile.
Meireles tek pas ceza sahasında, hakem penaltıyı verdi. Lopez evde sarı kart gördü.
Hadi Volkan diyelim, işaret geldi.
Ronaldo, Volkan! Volkan uzandı, çıkardı topu. Bravo Volkan Demirel. Selçuk ortası yakın direğe, kaleci seken top ve top ağlara gidiyor.
Gol oldu.
Gol! Üçüncü gol! üç bir oldu. Kendi ağlarına gönderdi Portekizliler seksen sekizinci dakika.
Epey çarpıyor top.
Kaleci Eduardo önleyemiyor golü.
Müthiş, müthiş bir galibiyet.
Maç bitti. Estadio da Luz'da kazanan taraf Türkiye. Abdullah Avcı'nın öğrencileri Portekiz'i Portekiz'de Lizbon'da üç bir mağlup ediyor ve Portekizli taraftarlar takımlarını Avrupa Şampiyonası'na ıslıklarla uğurluyorlar.
Islıklıyorlar. Kendi takımlarını ıslıklıyorlar.
Portekiz, her ne kadar ıslıklarla Euro iki bin on ikiye gitse de, turnuvada yarı finale kadar yükselerek penaltılarla İspanya'ya eleniyor, biz ise Euro iki bin on ikiden sonra iki bin on dört Dünya Kupası elemelerini de geçemiyor, grupta dördüncü olarak turnuvaya katılamıyorduk. Abdullah Avcı ile yollarını ayırıp tekrar Fatih Terim'le anlaşan milli takımımız, şimdi mutlak katılma parolasıyla Euro iki bin on altı elemelerindeydi. Euro iki bin on altı elemelerine çok kötü başlayan A milli takım, ilk maçında İzlanda'ya üç sıfır, ikinci maçında ise Çek Cumhuriyeti'ne iki bir mağlup oluyor, Letonya ve Hollanda maçı beraberlikleriyle gruptan çıkma şansını iyice azaltıyordu. Şimdi elemelerin bitmesine üç maç kala evimizde Hollanda karşısına çıkıyorduk. Puan tablosundaki yerimiz çok kritikti. Bitime üç maç kala yedi maçta toplayabildiğimiz sadece dokuz puan ile dördüncü sıradaydık. Yani bu turnuvayı da kaçırmak istemiyorsak bu maçı almaktan başka şansımız yoktu. Tarih altı Eylül iki bin on beş.
Ve karşılaşma başlıyor. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Şimdi bir ani atak şansı millilerimiz için. Arda, Arda, Oğuzhan top istiyor. Oğuzhan gole gidiyor Oğuzhan. Oğuzhan aşırttı. Gol! Oğuzhan'ın golü sevgili izleyiciler. sekizinci dakikada istediğimiz, beklediğimiz golü buluyoruz. Ay Yıldızlarımız Hollanda karşısında Konya'da bir sıfır öne geçiyor. Böyle bir vuruş, mükemmel, akıl dolu bir plase. Oğuzhan'ın Golü. Şimdi kazanıyoruz Arda. Arda, Arda vuruyor, iki oluyor. Arda vuruyor, iki oluyor ve millilerimiz rahatlıyor sevgili izleyiciler. Dakika yirmi altı. Arda'nın golü, fark ikiye çıkıyor. Önce Oğuzhan, sonra Arda. Tek bir yumruk, tek bir yumak oldu.
Daha önce yedi kere karşılaştığımız Hollanda'yı sadece bir kere yenebilmiştik. Bu yedi maçta sadece iki gol atabilmiş, bu maçlarda ayrıca üç beraberlik ve üç mağlubiyet almıştık.
Caner, Caner ceza alanı içi, gol pozisyonu, Caner geriye, şimdi Burak, Burak ve gol!
Türkiye, Hollanda'yı muhteşem bir oyunla üç sıfır gibi farklı bir skorla yenerken, kalan iki maçını da kazanarak Euro iki bin on altıya gitmeyi başarıyordu. Tarih beş Eylül iki bin on yedi. iki bin on sekiz Dünya Kupası elemelerindeyiz. Yine bitime üç maç kala kritik bir maç öncesindeyiz. Milli takımımız yaşadığı kaos dolu günler nedeniyle çok kötü maçlar çıkartmış, ardından Fatih Terim'in görevinden ayrılmasıyla Rumen teknik adam Lucescu ile anlaşmıştı. Milli takım tartışmalı günler içerisinde oynadığı yedi maç sonunda toplayabildiği on bir puan ile grupta işini mucizelere bırakmıştı. Şimdi Lucescu ile yepyeni bir sayfa açan milli takım için Hırvatistan'ı yenmek, sadece Dünya Kupası'na gidebilmek için değil, aynı zamanda kaybedilen güvenimizi tekrar kazanmak için de çok önemliydi.
Karşılaşmada ilk düdük geliyor sevgili izleyiciler.
Kovacic, Volkan. Volkan. Derin bir nefes alıyoruz. Lucescu da aynen.
Hırvatistan'la daha önce sekiz maç yapmış, Euro iki bin sekizdeki penaltılarla elediğimiz maç dahil hiçbir maçta net bir galibiyet alamamıştık.
Arda geriye, dışarıya, ilk tehlikeli hatamız. Cenk vuruyor, dışarı gidiyor top.
Milli takımda sinirler gergindi. iki bin ikiden beri Dünya Kupası'na katılamayan milli takımımız bu kötü gidişe bir dur demek istiyordu. Lider Hırvatistan'ın ise tecrübesiyle her an en ufak hatamızda bizi cezalandırabilecek yıldızları vardı.
Nuri'nin ortası. Burak dışarıya.
Tam Burak'ın istediği pozisyon.
Perisic, oh diyoruz.
Bir nefes aldı.
Rahat bir nefes alıyoruz.
Pozisyonda.
Bir ulus kenetlenmişti. O golü artık istiyordu.
Oğuzhan kaleye sekiyor. Vuruş, gol! Gol, gol, gol! Cenk'in golü. Cenk Tosun'la bir sıfır öne geçiyoruz sevgili izleyiciler. yetmiş beşte aradığımız gol geliyor. Aradığımız gol geliyor.
Aradığımız gol gelmişti. Türkiye tarihinde ilk kez Hırvatistan'ı yenmek üzereydi.
İşte bitiriyor. Viktor Kassai bitiriyor. Milli takımımız kazanıyor.
Milli takımımız çok zor bir maçta, çok zor şartlar altında unutulmaz bir galibiyet alıyordu. Tek yapmamız gereken kalan iki maçımızı da kazanmaktı. Ama ne yazık ki İzlanda'yı ve Finlandiya'yı da yenebilseydik kesin olarak katılacağımız turnuvayı bu maçları kazanamadığımız için yine kaçırıyorduk. Tarih sekiz Haziran iki bin on dokuz. Türkiye, Şenol Güneş yönetimiyle başladığı Euro iki bin yirmi grup elemelerine ilk iki maçında iki galibiyet alarak başlamıştı. Üçüncü maçta rakip, son dünya şampiyonu, kadrosu yıldızlarla dolu Fransa'ydı. Sadece tek bir futbolcuları Mbappe'nin değeri, Türk milli takımının toplam futbolcu değerinin üstündeydi. Biz ise genç oyuncularla yeni bir yapılanmaya gitmiş, üst üste güzel sonuçlar almaya başlamıştık. Acaba bu yenilenen milli takımımız bu güçlü takımı da yenebilecek miydi?
Cengiz orta, bir kafa Dorukhan, Loris, korner. İşaret geldi, Cengiz'in ortası uzak bölgeye, Merih kafa, bir kafa gol! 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 Kaan Ayhan!
Milli takım öyle müthiş bir inançla oynuyordu ki Fransa neye uğradığını şaşırmıştı.
Baran yükseldi, Kenan. Burak beklemiyordu. Şimdi Burak. Pogba, Dorukhan geldi. Dorukhan oyun devam etti. Cengiz Han, Cengiz! Cengiz! Cengiz Ünder! Gol, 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 gol! Çok güzelsin Cengiz! kırkıncı dakika! Ne güzelsiniz, ne güzel! kırkıncı dakika iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır.
Türkiye sahada milyon euroluk değerlerin değil, sadece gerçekten inananların kazanabileceğini rakibine gösteriyordu.
Tarihimizde ilk kez Fransa'yı yeniyoruz. Türkiye iki, Fransa sıfır. Teşekkürler milli takım. Teşekkürler Şenol Güneş. Teşekkürler taraftarlarımız.
Türkiye aslında çok güçlü bir milli takımdı. Türkiye güçlü olduğu kadar duygusal da bir milli takımdı. Tek yapmamız gereken inançtı. Kazanacağımıza inanmak. Biz inandığımızda her takımı yeneriz ve yendik de. Fransa da o takımlardan biriydi. Bu müthiş galibiyet unutulmaz galibiyetlerimizden biri olmuştu. Tarih yirmi dört Mart iki bin yirmi bir.
Burak şut şansı. Burak top ağlarda gol! Burak Yılmaz atıyor ve milli takımımız bir sıfır öne geçiyor.
İlk maçı için evinde Hollanda karşısına çıkıyordu. Euro iki bin yirmiye katılmayı başaran millilerimiz, pandemi nedeniyle bir sene sonraya ertelenen turnuvaya henüz başlamadan Dünya Kupası elemelerine başlıyordu. Maça çok hızlı başlayan milliler, Covid on dokuz tedbirleri gereğince seyircisiz olan maçta Burak Yılmaz'la öne geçmiş, hemen ardından kazandığı penaltıyla güçlü Hollanda karşısında farkı ikiye çıkarmıştı.
Kurul dikkatli. Burak geliyor. Burak vurdu ve gol oldu. Burak Yılmaz top ağlarda.
Top ağlara gidiyor, durum iki sıfır oldu. Çok tehlikeli bir pozisyon. Son anda çizgide müdahale. Evet, oyun devam ediyor. Son anda çizgiden çıkartıyoruz topu.
Türkiye ikinci yarının hemen başında üçüncü golü de buluyordu.
Sol kanattan gelişen atak ve top ağlarımıza gidiyor. Davy Klaassen, Depay, tehlikeli bir atak ve top ağlarımıza gidiyor. Farkı bire indiriyor. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz atıyor. Burak Yılmaz'ın üçüncü golü. Fark Burak, Burak. Burak Yılmaz'dan mükemmel bir vuruş ve yirmi yediye çıkartıyor gol sayısını. Kavisli orta. Kafayla karşılayan Umut Meraş. Penaltı. Depay vurdu. Uğurcan iki hamlede kontrol ediyor. Üst üste iki pozisyonda kurtardı Uğurcan da Depay'a izin vermiyor.
Türkiye, gruptaki en önemli rakibi olan Hollanda'yı yenerek Dünya Kupası elemelerine mükemmel bir başlangıç yapıyordu. Tarih on iki Ekim iki bin yirmi üç. Euro iki bin yirmi dört elemelerindeyiz. Bu maç öncesi teknik direktör Stefan Kuntz ile yollarını ayıran Türkiye, İtalyan Vincenzo Montella ile anlaşıyor ve elemelerin bitimine üç maç kala kritik bir maça çıkıyordu. Kaybedilecek her puan turnuvaya veda etmek demekti.
Maç başlıyor. Hırvatistan-Türkiye mücadelesi. Başarılar milli takımımıza. Salih pas Barış Alper'in koşu yoluna. Barış Alper, kaleci Livakovic çıktı. Barış gol! Barış gol! otuzda bir sıfır öndeyiz. Milli takımdaki ilk golü.
Türkiye müthiş ataklar yaparken savunmada da son derece dikkatli oynuyor. Hırvatlara nefes aldırmıyordu. Montella ile birlikte milli takımın özgüveni yeniden doğuyordu.
Mayer ortayı yaptı. Kafa sekti Samet. Elle müdahale beklentisi var Hırvatların. Penaltıyı verdi maçın hakemi. İzleyelim burada. Bu da penaltı kararı. V A R devreye girmeli. Vlašic'in kafa vuruşu. Anthony Taylor dönüyor. Penaltı iptal. Penaltı iptal. Maç bitti. Kazandık. Hırvatistan sıfır, Türkiye bir.
Türkiye, Hırvatistan'ı deplasmanda yenerek neredeyse elenmek üzere olduğu turnuvada büyük bir avantaj yakalıyor, kalan iki maçtan da istediği sonuçları alarak tarihinde ilk kez lider olarak Avrupa Şampiyonası'na katılıyordu. Tarih on sekiz Kasım iki bin yirmi üç. Berlin Olimpiyat Stadı'nda Almanya ile hazırlık maçındayız. Montella ile müthiş uyum yakalayan millilerimiz, şimdi bir de güçlü rakibi karşısında kendini test edecekti.
Almanya görünümlü Türkiye'de maç başladı. Yerden derin oynadı Sané'ye. Sané'den pas geldi, vuruş top ağlarımızda. Golün adı Kai Havertz. Beşinci dakikada öne geçiyor Almanya. Abdülkerim topu havalandırdı Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasında. Ferdi! Ferdi! bir bir, bir bir. Kaan Ayhan, Kaan yaptı ortayı. Uzak noktada Kenan var. Kenan Yıldız, Kenan gol! Kenan, Kenan, Kenan! kırk beş artı Öne geçiyoruz. Öne geçiyoruz. Topu taşıdı. Döndü soluna Füllkrug. Füllkrug. kırk dokuz iki iki. Salih! Olmadı! Olmadı! Direk ve top dışarıda. Yusuf ortası uzak noktaya. Şimdi Abdülkerim çevirdi. İtirazımız var, oyun sürüyor. Penaltı bekledik, oyun sürüyor. Karar penaltı. Penaltı kazanıyoruz. Yusuf geliyor. Yusuf ve gol! Yusuf Sarı'yla öne geçiyoruz. Yusuf'un penaltı golü. Ve maç bitti. Maç bitti. Tarihi galibiyet.
Türkiye Almanya'ya adeta futbol dersi verdiği maçta rakibini üstelik kendi sahasında yeniyor. Almanlara unutulmaz bir şok yaşatıyordu. Şunu unutmamalıyız ki biz birlik olduğumuzda daha önce de olduğu gibi tüm zorlu maçları kazanmıştık. Ne zaman biz birlik olmadık, ne zaman inanmadık, en zayıf rakiplere bile kaybettik. Tek yumruk gibi bir olduğumuzda ise tüm zor maçları almasını bildik. Onun için yapmamız gereken ilk şey kendimize inanmak. Biz gerçekten güçlü bir milli takımız. Sadece inan. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan beş yılıyla başlayan ve günümüze kadar gelen yirmi dokuz yıllık hikayesinde yendiği büyük milli takımları izledik. Bize bu yolculukta eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.